Burada iki tane resim görünüyor. Üstteki resimde robotu kullanan bir insan, robotun içine girmiş bir insan. Bu bilim kurgu yapısı bir şey. Şimdi böyle şeyler hayal ediyorlar. Futurist bir yaklaşım diyoruz buna, işte geleceğe yönelik bazı hayalleri var, bazı planları var. Yapmaya çalışıyorlar. Bir robotun içine girip de o robotu yöneten, robottan daha güçlü olabilen, robot gibi güçlü olabilen veya bir insan düşünüyoruz. İşte beyin aslında bunun gibi. Beyin bir robot gibi, biz de yani ruhumuz da adeta onun içine girmiş, onu kullanıyor gibiyiz. Beyni yapan biz değiliz, kullanmayı bilen biz değiliz. Fakat o bizim kullanımımıza sunulmuş bir mükemmel teknolojik cihaz gibi düşünebiliriz. İçindeki kim peki? Bu ben denilen, ben dediğimiz şey nedir? O başka bir yapıdır. O asla beyin olamaz. İleride ondan biraz daha bahsedeceğiz. O da ruhumuzdur. Bu beyin ne işe yarıyor? Bakın, duyu organlarından gelen bilgi burada beyinde toplanıyor. Ve bu toplanan bilgiler doğrultusunda organizmanın yapacağı hareket belirleniyor. Subhanallah. Adeta istişare komitesi gibi. Bir analiz, sentez, yani bir karar mekanizması ama o kadar hızlı ve o kadar da doğru. Hepsi. Nasıl bir cihaz bu? Beyin kendine gelen veriyi işleyerek çevrenin yapısına dair çıkarımlar yapar. Aslında bu çıkarımları yapan beyin değil. Şimdi burada bu işin süratinin izahını, ispatını biz şöyle yapalım. Bu sürat ruh süratidir. Bu işleri yapan aslında ruhtur. Peki beyin ne işe yarıyor? Beyin ruhun bu işlerinin, bu süratli sentez, analiz, algı, duygu gibi meyvelerinin alem-i şehadette, dünyada açığa çıkmasını sağlayan bir cihazdır. Yani radyo dalgalarını ruh kabul edelim, radyoyu da beyin kabul edelim. O radyo olmadan, o frekansa gelmeden o radyo dalgalarının bu dünyayla bir irtibatı olmaz. Ses olarak sese dönüşüp de kulağımıza gelemez. Ruh da beyin olmadan bu dünyada bir icraat, bir faaliyet yapamaz. Ama aslında icraatı, faaliyeti yapan ruhtur. O iz düşümlerle, beyindeki o bölgelerle, o robotla veya o bilgisayarla bu dünyayla bağlantı kurup bu dünyada açığa çıkıyor.
İnsan beyni güçlü bir bilgisayardan ya da merkezi sinyal işleme biriminden çok daha güçlüdür. Beyin hayal gücü, akıl ve bilinç gibi insan bedeninin parçası olmayan yani fizik dışı uzuvlara ev sahipliği yapar.
Ne dedi? Ev sahipliği yapar dedi, değil mi?
Evet.
Bu cisim ona bir evdir.
Hı.
Beyin de ruhumuza ve ruhun fonksiyonlarını akıl etme gibi ev sahipliği yapıyor. Evlerimizin içinde biz insan olarak bizler faaliyet görüyoruz. Bu evimizi kullanıyoruz. Yoksa bu evin bu insani faaliyetlerde bir fonksiyonu yok.
Evet.
Yani bu evde bir canlılık varsa, bir faaliyet varsa içinde yaşayan insana ait olan şeylerdir. Yoksa evin bu cansız duvarları, kanepeleri, kapıları, pencereleri bu konuda bir hisse sahibi değildir. Evet, beyin de böyle yani. Bunu böyle anlamak için bu misalleri veriyoruz. Mesela uykuda, rüyamızda biz görüyor muyuz? Görüyoruz. İşitiyor muyuz? İşitiyoruz. Konuşuyor muyuz? Konuşuyoruz. Bu neyin ispatıdır?
Evet.
İşte olaylar burada, bu cisimde, bu etlerde değil, bu maddede değil. Ruhumuz alemi misal dediğimiz o rüya aleminde görüyor, işitiyor, ders alıyor, konuşuyor ve geziyor. Ruh süratinde geziyor. altı yedi saniyelik bir rüyada birkaç günlük, birkaç haftalık işi yapıyoruz veya yaşıyoruz hadiseleri. İşte ruhun, bilincin, hakikati olan ruhun maddeyle, beyinle ne kadar farklı şeyler olduğunu burada ispatıdır bu. Beyinde bir başka bir şey daha var. Eğer beyin olmasa ruh bu alemle, bu dünya ile irtibat kuramaz. Bizim bu dünya ile irtibatımız kopar. Ruh ölmez ama ruhun fonksiyonları bitmez. Şuuru, bilinci, görmesi, işitmesi hakeza, konuşması dahi. Bunlar bitmez. Bunlar ruha ait özellikler. Başka alemlerde bunlar açığa çıkar. Mesela beyin hasarı gelişmiş bir hasta düşünün. Bu beyin hasarı gelişmiş hasta ölene kadar evet görmez, işitmez, duymaz. Çünkü başka alemlerle irtibatı yoktur. Fakat yine de ruhu Cenab-ı Hakk'ın müsaade ettiği kadar işte alemi misallere, rüya alemlerine, başka alemlere girip çıkabilir. Yani o ayrı, oralarda bir şeyler görür, duyar, işitir ama kamil manada. Hani kabir alemindeki gibi görüşmeler, işte cennet bahçeleri vesaire bunlar henüz başlamaz ölene kadar. Çünkü dünyaya bir yine bir tarafından bağımlılık, bir kısıtlılık söz konusudur. Ama ruhun o bütün o özelliklerini bu alem-i şehadetle dünyayla bağını kuran cihaz, beyin bozulduğu için o bağlantıları kuramaz. Bekler. Ölmeyi bekler tabiri caizse ki öbür tarafta tamamen özgürleşip o fonksiyonları açığa çıksın. Evet.
Bilinç var mıdır? Bilinç fiziksel bedenin bir uzantısı mıdır? Yoksa ruh gibi fizik dışı ayrı bir varlığın parçası mıdır? Bilincin kaynağı nedir? Bilinç beyindeki nöron aktivitesinin doğal bir sonucu mudur? Bilinç olarak nitelendirilen şeyler nedir? Ve bilincin temel özellikleri nelerdir? Farkındalık denen şeyin özü ve esası nedir? Bütün bedenimizin ve etrafındaki dış dünyanın farkında olan o şey nedir? Nerede ikamet eder? Beyin, hayat, akıl ve bilinç arasındaki ilişkiler nelerdir?
O şey nedir? Ruhtur.
Akılsız maddelerin bir araya getirilmesiyle ortaya çıkabilir mi? Bilinçsiz maddeden bilinç meydana gelebilir mi? Kablodan geçen bir elektrik akımının etrafında manyetik bir alan üretmesi gibi beyindeki elektrik sinyalleri öz farkındalık dahil bir akıl ya da bilinç aurası üretebilir mi? Eğer üretebiliyorsa elektrik akımı ve manyetik alan aletlerle hissedilip hassas bir şekilde ölçülebilirken akıl ve bilinç niye hiç ölçülemiyor?
Bu sorular çok güzel, kritik sorular. Bunları almamın sebebi bu. Yani mesela o şey nedir diyor ya, o şey nedir?
Evet,
Yani o şeyin varlığı kesin de Adını koyamıyorlar.
evet,
Onun adını da İslamiyet koyuyor işte.
Evet.
Size de dinlemiyorsunuz. O şeyi yaratan Allah diyor ki o ruhtur. Bule ruhu min emri Rabbi buyuruyor ama işte devam edelim.
Yoksa akıl ve bilinç beynin tüm yapısına nüfuz eden bağımsız ve dışsal bir şey midir? Neden herkes kendini ben olarak algılıyor? Bu benlik hissi nereden geliyor? Hayal gücü ve rüya gibi fizik dışı şeyleri nasıl yaşayabiliyoruz?
Benlik diyor. Bu da farklı bir flash bellek. Nedir o? Ene. Ene de ruha takılmış bir cihazdır.
Evet.
Akıl takılmış flash bellek. Şuur takılmış, ene takılmış. Ene niye takılmış? Yani Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarını anlamamız için bize verilen vahidi kıyasi dediğimiz ölçü aletleri. Yani Allah'a ait sıfatların adeta küçük küçük numunecikleri ama vehmi, hakiki olmayan diyelim.
Evet.
Yani bize ait olmayan malikiyet duygusu gibi. Ben bunun sahibiyim. Sen onun hakiki sahibi değilsin gibi. Bu konu tabii o benlikle bizim Rabbimizi tanımamız için verilmişti. Bunların hiçbirisi maddelerde yok. Hayvanlarda, bitkilerde yok ve maddelerle bu izah edilemeyecek ama varlığı apaçık hakikatler. Bunları inkar edebilir miyiz? Bendeki malikiyet duygusunu, benim çocuğum, benim bilgisayarım, benim evim, benim arabam. Bunları ben ne ile söylüyorum? Ruhum ile söylüyorum evet ama ruhuma eğer o ene denilen o benlik takılmamış olsa yine söyleyemezdim. Onu söylemeye çalışıyor. Aslında burada çok güzel tespitler var. Sorular doğru ama cevapları bunların bilim dünyasında değil, İslamiyet'in hakikatlerinde
Algılama merkezleri beynin her tarafına yayılmış olmasına ve beyinde bir merkez olmamasına rağmen bilinç nasıl oluyor da birleşik, bütün, parçalara ayrılamaz ve bütünleşik hissediliyor? Beyinle ilintili olan ve kişide birlik ve bütünlüğü sağlayan fizik dışı bir benlik var mıdır?
vardır. İşte o da ruhtur. Yani ene takılmış ruhtur.
Evet.
Bütün vücudumuzu, bütün o beyin loblarının hepsini birden tek bir şeymiş gibi çalıştıran nedir? Bütün bilgisayarı tek bir şeymiş gibi çalıştıran elektrik olduğu gibi şu bedeni de çalıştıran elektrik misali ruhtur. Evet. Şimdi bu resimlerde ne görüyoruz? En sol tarafta bir nöron ve ağlarını görüyoruz, bağlantılarını. Ortada işte bilgisayar, ona bağlı elektrik kabloları ve sağ tarafta gördüğümüz resimde ise tıp fakültesi öğrencilerine gösterilen kadavrayı görüyoruz. Kadavra gerçek bir insanın bedeni, bir beyni kesilmiş bakın. Bunlar dondurulmuş olduğu için o şekilde görülüyor. Maket değil onlar, kadavra resmi o. Gerçek beynin parçaları, gerçek et parçası anlatılıyor. Şimdi bu beyin bizim ama hakikaten biz bu beyin değiliz. Bir başkasıyız, fazlasıyız. İşte radyo dalgaları, radyo örneğini vermiştik. Radyo dalgaları ruhu temsil ediyor. Radyo da beyni temsil ediyor demiştik. O frekans tutturduğu zaman, o cihaz çalıştığı zaman o radyo dalgaları dünya ile bağlantıyı kurar, açığa çıkar. Kulaklara, beyinlere gelebilir. Ama radyoda bir bozukluk olduğu zaman radyo dalgaları yok olmuyor. Yok olmaz. Sadece bizimle irtibatı kopmuş olur. İşte göz kör olduğu zaman ruh bu dünyayı görememiş olur. Ama ruh kör olmuyor.
Çünkü gören ruhtur ve bu göz penceresinden bu dünyayı seyrediyor demiştik. Lezzet almak, mutlu olmak, işitmek bunların hepsi ruha aittir. Kulağın kendisi işitmez. Bedenin kendisi mutluluk hissetmez. Acıyı çeken de, mutluluğu hisseden de yine ruhtur.
Hı.
Bunlara yine beyin ve diğer beyinle bağlantılı bütün organlar birlikte aracılık ediyor.